Oğlumuz on beş Temmuz'da şehit oldu Ankara Gölbaşı'nda. Ancak onun acısı unutulacak değil. Zaten her babanın duası Ya Rabbi bize ciğer acısı gösterme der. Ben de her namazda sonra aynı bu dua yapardım. Ya Rabbi Allah'ım bana ciğer acısı gösterme derdim. Ancak takdir ilahi oğlumuz şehit oldu. Onurluyuz, gururluyuz bundan dolayı. Memleketi için, bayrağı için şehit oldu.